Ürünleri buradan alıp buraya koyuyorsun. Hep aynı şekilde devam ediyorsun. Tüm olay bu.
Ya ustam şimdi bak iyi diyorsun, hoş diyorsun, güzel diyorsun da. Yani koca fabrikada yok muydu böyle bir masa başı işi? Beni oraya koysaydın getirdim buralara. Ben masa başı işe çok alışığım diyorum vallahi. Benim çok elimden gelir masa başı işi.
İsmail abi bir tavla atalım mı?
Ya yürü git oğlum başımdan. Allah Allah. Görmüyor musun çalışıyorum şurada. Usta bak. Bana bir masa başı işi ayarla. Sen beni gör, ben de seni göreyim. Ne diyorsun? Bak. <laughs> Bak usta, sen bana masa başını ayarla. Bak, karnıyarık, pilav, cacık. Beni gör, onun yarısı senin. Yemin ediyorum, yarısı senin.
Ya tamam yürü git. Başkasını buluruz yerine. Beceremeyeceksin sen bu işi. Belli.
Nasıl beceremeyeceksin ya? Ya nasıl beceremeyeceksin? Senin ağzından çıkanla kulağının duyduğunun aynı şey olmadığının farkında değil misin sen? Ya benim dedem, yani dedemin en büyükleri, dedemin, vallahi diyorum dedemin dedesi benim bu işlerin, adam piriydi bu işleri ya. Bak hop, bak şimdi bak, hop. Ya, ya bizim genlerimizde var, genlerimizde. Bilim ya, bilim. Bak diyorum ki sen bilime karşı gelme, ben başlayayım bu işe.